Otuz yaşındayım. Ee, burada Bozkır Belediyesi'ni temsil e, standa eşlik ediyoruz. Yeni Kapı'dayız.
Standta ne var?
Standta Bozkır tayini var tabii, bizim için vazgeçilmez.
<laughs> Kekik var, bozkurt ayranımız var.
Aynen, Bozkır tayinimiz var. Yayla kekiğimiz var.
Eyvallah. Ee, geçen yıl da buradaydın, değil mi?
Evet, geçen yıl da buradaydık.
Burayla ilgili ne söylemek istersin?
Ee, Yeni Kapı e, çok e, güzel olmuş. Hani KONSİAD'a öncelikle teşekkür etmek istiyorum. Bizi burada birleştirdi, birlik beraberliğimize vesile oldu. Ee, bizi burada bütün hemşerilerimize, biliyorsunuz Bozkırlı çoktur e, İstanbul'da. Ee, özlemişiz, hemşerilerimiz de bizleri özlemiş.
Hemşerilerimiz de bizleri buluşturuyor.
Onu gördük, gözlerindeki ışığı gördük hemşerilerimizin. KONSİAD'a ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Ee, Yeni Kapı'dayız. Ee, tayin getirdik, Bozkır tayini getirdik. Biliyorsunuz bizim Bozkır tayinimiz meşhurdur.
Eyvallah.
Ee, kekik getirdik, yayla kekiğimiz. Koronavirüs döneminde en az vaka olan ilçeyiz. Kekik sayesinde.
<laughs> Kekik sayesinde ve bozkurt ayranı sayesinde.
<laughs> Evet, şifa, evet, aynen.
<laughs> Eyvallah.
Şifa niyetiyle.
Başarılar diliyorum. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Ayaklarınıza sağlık. İnşallah yarın yine burada uzun uzun sohbet etme şansım olur.
İnşallah. Sağ olun. Biz teşekkür ederiz.
Son olarak e, genel koordinatörümüz yanımızda. Sevgili Erkan Özgümüz yanımızda. E, Erkan Özgü baş, e, genel koordinatörümüzü e, Ereğli bir hemşerimiz. Geçmiş dönemde Ereğli Dernek Başkanlığı yapmış. Uzun yıllardır da Konya'mıza hizmet eden bir isim. Abi seni kısa bir tanıyalım ve Yeni Kapı'yla ilgili kısa bir toplantı, ondan sonra canlı yayını bitireceğiz. Sonra tekrar devam edeceğiz.
Kıymetli Mustafa, çok teşekkür ederim öncelikle. KONSİAD'ın bu sene yedincisini düzenlediği, geleneksel hale gelen Konyalı Hemşehriler Buluşuyor organizasyonumuzda. Tabi bunun gerisinde aşağı yukarı üç aylık bir çalışmanın emeği var bugünlere gelmemizde. Bildiğiniz gibi yedi tane KONSİAD derneğimiz var. Antalya, İzmir, İstanbul, İzmir.
Yedincisini yapıyoruz. Yedi tane derneğimiz var.
Evet, yedi tane derneğimiz var.
<laughs> yedi yüz yetmiş yediye doğru gidiyoruz.
Evet, Antalya, İzmir, Ankara, Konya, e, Yalova, Bursa e, derneklerimizle birlikte bunlarla toplantılarını gerçekleştiriyoruz.
Konya, Yalova, Bursa.
E, sonunda tekrar bir Konya yapıyoruz biliyorsun.
Eyvallah.
Konya'da da basın mensuplarımıza, görsel yazılı basınımıza buluşuyoruz. Bu toplantının Konya'da yapmamızın önemli bir e, anlamı var. Çünkü çıkış noktamız Konya olduğu için ne kadar da İstanbul'da hizmet vermeyi, tabii, tabii merkezimiz, evet, baki olan e, yerimiz Konya olduğu için orada yapıyoruz.
Konyalıları buluştursak merkezimiz, ana merkezimiz Konya. Kadim şehir, kadim şehir.
Evet. Akabinde de işte biliyorsunuz standlarımızı doldurduk. Yaklaşık yüz kırk dört standla şu anda hizmet vermekteyiz. E, hedeflerimiz arasında bildiğin gibi KONSİFED'i şu anda kuruluş aşamasındayız. Konyalı Sanayici ve İş İnsanları Federasyonu'nun.
Federasyonumuzu.
Bu federasyonla birlikte de artık yurt dışına açılacağız. Artık İstanbul e, ve Anadolu'nun dışında bir de yurt dışı çalışmalarımız başlayacak. Federasyonu kurmamızdaki en büyük amaçlarımızdan biri bu.
Amaç bu. Sadece Türkiye'de değil, yurt dışındaki faaliyetlerimizle birlikte hem Konya'daki hem Türkiye'mizin diğer yerindeki iş insanlarını birbirine buluşturmak, iş hacmini genişletmek ve e, tanıştırmak.
Kesinlikle.
Asıl amacımız bu.
Tabii tabii. Yani hani diyoruz ya işte Kemal Başkanımız anlattığı gibi sinerji yaratmak istiyoruz. Birbirlerini tanımalarını istiyoruz.
Evet, sinerji yaratacağız.
E, birlikte iş yapmalarını sağlamaya çalışıyoruz. KONSİAD'ın hem e, kültürel yanımız da var biliyorsunuz, Sanayici İş Adamları Derneği'yiz ama kültürel faaliyetlerimiz de bunların içerisinde birisi. Çünkü e, federasyonda da aynı şekilde tanıtımımızı buna göre planlamaya düşünüyoruz. Bu şekilde yapıyoruz. Bütün hemşehrilerimizi bekliyoruz. Lütfen Konya'daki bizi dinleyen dostlarımıza, özellikle Gözyaşı F M'imize, Radyo En'e ve, ve Radyo Ribat'a, bizim ailemize, o ailemiz bizi, tabii Çatı Ribat, e, Ribat F M'imiz sağ olsunlar.
Ee, Ribat grubumuza. Ben Ribat ailesi diyorum. Genel katıyorum içine. <laughs> Değil mi? Çatımız Ribat değil mi abi? Evet. Ribat F M. Ribat F M.
E, Mustafa Bey'e de bu imkanlar bize verdiği için hem size ve Mustafa Şafak e, Bey'e de çok teşekkür ediyorum.
Mustafa Şafak Müdürümüze de teşekkür ederiz.
Hepinize e, sağlıklı günler diliyorum.
Evet.
Buluşmak üzere diyorum.
Ben de herkese selam sevgilerimizi şimdilik gönderelim. Bir virgül koyalım inşallah. Birazdan değerli misafirlerimizle programımız devam edecek. Görüşmek dileğiyle.
Son bir şey eklemek istiyorum.
Buyurun.
Konya'daki hemşehrilerimiz İstanbul'daki dostlarını, akrabalarını arasınlar. Yenikapı'dayız. Yarına kadar devam ediyoruz.
Ya Konyalılar oradaymış, etli ekmek var, sanatçılarımız var, türkülerimiz var, küflü keşimiz var, biz varız, dostlarımız var.
Kaçırmasınlar Yenikapı'da. Tabii, tabii. Her şeyimiz var. Etli ekmeğimiz var, bamya çorbamız var, etkinliklerimiz var.
Her şey var. Sıkma var, sıkma.
Sıkmamız var. Ee, mesela ablalarımız yapıyor şu anda içeride.
Sabah sabah Ereğli'nin Ereğli'den gelmiş ablalarımız sıkma yaparlar. Ben de vallahi sabah sıkmayla kahvaltı yaptım, söyleyeyim size.
Evet, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Teşekkür, biz teşekkür ederiz. Görüşmek dileğiyle.